Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir litre sütümü tencereme alıyorum. Sütümle şekerim şöyle bir taşım kaynasın. Fazla fazla kaynatmaya gerek yok. Evet, yeterli. Şöyle hemen iki buçuk bardak da şeker koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki. İki buçuk bardak şekerimi de koydum. Altını açtım. Hemen erisin şekerimiz. Yeterli arkadaşlar. Tereyağı, vita yağı, sıvı yağı karışımını da erittim. Hazırladım. Hemen şimdi masaya geçiyoruz tatlımızı yapmaya.
Basmayacağım.
Evet arkadaşlar, bu seferki soğuk baklavamızı hazır yufkadan yapacağım. Ee, videoma girerseniz görürsünüz. Hazır baklavadan da var. Ee, kendi açarak yaptığım var. Bu akşam çok acele yaptığım için hazır baklavadan yapacağım. O da güzel oluyor. Doruk'un sünneti var yarın. Oğlum benden ne istiyorsun dedim. Soğuk baklava dedi. Şimdi de acele acele hemen markete gönderdim çocukları. Yapraklarını aldırdım yufkalarımı. Hemen yapacağım. Sabahleyin de vereceğiz. Sabahleyin sekiz buçukta sünnetimiz var Allah izin verirse. Evet Esra, ser yavrum. Şöyle birer yufka böyle bir kenara taşıyorsa böyle getirir. Şimdi bu böyle olsun. İkinciyi bir o tarafa bir o tarafa. Tepsi boş kalmasın. Şöyle her yufkanın arasına bir kaşık yağ sürelim. Evet, şöyle koyalım. Ver bakalım. Şu yufkalar da çok güzelmiş. Şu kenardan koydum. Bakın tam tepsiye sıfırladım. İkinciyi de oradan sıfırladım. Şimdi yine yağını koyuyorum. Koyayım şöyle. Evet arkadaşlar, artık Doruk büyüdü. Yarın sünneti var. İkiye geçti. Doruk benden ne istersin oğlum dedim. Soğuk baklava dedi. Hı. Şöyle yarısını serdikten sonra arasına ceviz koyacağız. Ben sizi fazla tutmayayım. Evet, tam yarısını koydum. İçine cevizini vereceğim. Fazla ceviz vermeyeceğim. Pek cevizli sevmiyor şöyle. Kandıracağım az cevizli diye. Doruk'u. Böyle üzerine çikolatasını seviyor. Kakaosunu seviyor. İçine biraz da şöyle incecik çektiğim cevizlerden döktüm. Evet, aynı işlemi üzerine yapacağım tekrar. Esra yapraklarını bana yardım ediyor, ayırıyor. Şöyle.
Hepsini de ben bir sarayım, doldurayım. Evet, her yerini güzelce yağladım bolca. Şöyle üzerine tekrar keseceğim şimdi dilimlerini. Evet, baklava deyince mutlaka ki şeyi, yağı fazla olsun. Hemen şöyle ayarlasam bir, iki, üç. Çok da büyük olmasın.
Anne sen de sor.
Evet, şöyle dilimlerini keseceğim. Evet, dilimleri kestikten sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Sizi fazla tutmayayım. Kesmesi biraz uzun sürüyor. Evet, tatlım fırından çıktı. Bakın çok güzel kızardı ve de kabardı. Hemen şöyle sütümü de aldım. Tatlım ılık. Arkadaşlar sütüm de ılık. Ee, bir paket kremayı şöyle sütüme veriyorum. Şöyle karıştırarak. Hem karıştırıp hem yapamadım. Dur şöyle. İçinde hiç kalmasın, yazık olmasın. Şöyle kremamı güzelce karıştırdım. Hemen çözüldü zaten. Kepçe yardımıyla güzelce bir şerbetini, sütlü şerbetini tatlıma veriyorum. İkisi de ılık. Süt de ılık, baklavam da ılık. Evet, şöyle on dakika şerbetiyle beklesin. Ondan sonra üzerine malzemelerini koyacağım. Evet. Biraz çekecek. Bol sütlü olsun. Oh, mis gibi. Biraz böyle beklesin. İsterse gerisini de koyacağım. Biraz da kakaosunu vereceğim. Hadi hadi ya.
Ay anne ne yaptı?
Evet, sütüm güzelce bakın arkadaşlar çekti. Hemen şöyle bir süzek yardımıyla ben Nesquik koyuyorum. İster kakao koyun, ister Nesquik koyun. Hangisi varsa evde. Şöyle. Genelde pastacılar da bunu koyuyor. Esra bana yardım et. Hemen ben koyamadım. Şöyle. Evet. Her tarafına gelecek şekilde hemen koy. Evet. Sen elini uzat buraya doğru.
Tamam, kakaosu yeterli. Şöyle eksik yerlerine de koyalım. Kakao diyorum. Nesquik, kakao fark etmez. Bir tane de çikolata rendeleyeceğim üzerine. Ondan sonra tatlımız hazırdır. Şöyle parmağımla tek olanlarını da aldım. Rendemi de alayım. Şöyle iki kat yapayım ince. Çikolata elimde dağılmasın. Dolaptan çıkardım. Onu da şöyle üzerine. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.